Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle spor çalışması yapacağız. Kobra gerilmesi hareketi yapacağız. Şimdi hemen kobra gerilmesi hareketine geçelim. Boyuna doğru esneklik kazandırıyor. Bunu bir dakika boyunca yapacağız. Kollar düz, vücut eğri olacak. Isınmadan yapmayın. Böyle elinizi esnetin, öyle yapın bu hareketi. Bir dakikayı doldurduk. Şimdi kapanışa geçelim. Daha fazla böyle farklı videolar için takipte kalmayı unutmayın. Aşağıdan like atıp Instagram'dan takip edip YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bugün kobra gerilmesi hareketi yaptık. Daha farklı fitness ve diğer çeşitli videolarda haberdar olmak için beni takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.